Merhaba sevgili izleyenler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir NATO zirvesini geride bıraktık. Böyle bir dünya ülkesi olur gibi olduk iki günlüğüne, sonra tekrardan kendi fırtınalı gündemimize geri döndük. Yolsuzluklar, hırsızlıklar, deniz salyası, müsilaj, pislik her taraftan fışkırıyor. Bunları konuşuyoruz ama sonuçta iki gün dahi olsa bir Avrupa ülkeleriyle, dünya ülkeleriyle Cumhurbaşkanımız yan yana geldi, poz verdi. Dünya liderleriyle birlikte poz verdiği için kendisi de dünya lideri olmuş oldu. Ama dün tahmin ettiğimiz gibi görüşmelerden çıkan sonuç hamdolsun. Evet, hamdolsun. NATO zirvesine gitmeden önce asacağız, keseceğiz, onu da diyeceğiz, bunu da diyeceğiz, lafımızı esirgemeyeceğiz. Hey yavrum hey, bir gireceğiz ki ortama, herkes haddini bilecek. Dönüşte hamdolsun o konular hiç gündeme gelmedi. <laughs> Evet, iyi ki gelme. Ne diyorsunuz siz ya? Ha, bana göre sürpriz yok. Ben hiç şaşırmadım. Siz şaşırdınız mı? Erdoğan'ın bugüne kadar söz verip de sözünü tuttuğu, <laughs> tükürüp de yalamadığı bir şey var mı lütfen yani? Gayet normal bu. Ne Erdoğan'da sürpriz var ne de Erdoğan taraftarlarında sürpriz var. Her türlü sonucu zafer olarak kabul ettikleri için, her türlü durumdan zeytinyağı gibi üste çıktıkları için masaya yumruğunu vurmuş, vurmamış, ayakta durmuş, oturmuş, yatmış, yuvarlanmış fark etmez. Fark etmez. Her halükarda zafer kabul ediyorlar. Utanmak gene size bize kalıyor yani. Erdoğan'ı biz ne kadar iyi tanıdıysak emin olun dünyanın diğer ülkeleri bizden çok daha iyi tanımış olmalılar ki Biden yaptıkları on iki dakikalık görüşme hakkında hiçbir şey demedi. Ya iyi güzel geçti falan dedi. Türk tarafına sorun neler konuşulduğunu. Zaten Erdoğan'ın basın toplantısına da yabancı gazeteciler alınmadı. Olur da birisi farklı bir soru sorar. Kendi özel seçtikleri gazetecilerin sorduğu bir tane normal soru bile bütün saçmalığı ortaya çıkardı çünkü. Zirve öncesi Biden'la görüşmesinde bin dokuz yüz on beş olaylarını gündeme getireceğini söyleyen Erdoğan hamdolsun hiç gündeme gelmedi. Sonra da güldü kendi kendine. Garip bir durum. Böyle güldü bir süre. Bir süre sessizlik çöktü salona. Gazeteciler de ne diyeceklerini şaşırdılar. Bir şey de diyemiyorlar tabii. Oraya alındıklarına göre ne diyecekleri, ne demeyecekleri önceden konuşulmuştur, belirlenmiştir. Herhangi bir sürpriz olmasın diye, beklenmedik bir soru sorulmasın diye. Böyle yersiz bir sessizlik, anlamsız bir gülme, bir boşluğa bakma, derin nefes alma. Ve ben şuna çok şaşırdım. Dün benim videomun altına bazıları gerçekten NATO zirvesinden zaferle döndüğümüzü falan yazmışlar. Ben ironi yapıyorlar zannettim. Afganistan'ı aldık falan diyorlar. Bir dakika dedim ya, neyin Afganistan'ını aldık? Ne oldu hani? Sınırlarımız biraz daha mı genişledi? Hayırdır? Amerika Afganistan'dan çekiliyor. Onun yerine Türk askeri gidecekmiş. Havaalanının güvenliğini, yönetimini Türkiye sağlayacakmış. Bunu zafer olarak gösteriyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elinde İki tane önemli argüman var. Önemli pazarlık maddesi var. Bir, Avrupa'yı tehdit etmek için salarım üstünüze dört milyon mülteciyi, tehdit olarak, şantaj olarak bunu kullanıyor. Böyle taviz koparıyor, para koparıyor. İki, Türk askeri. Amerika neden Afganistan'dan çıkıyor? Çok güzelse niye ayrılıyor? Keyfi yerindeyse, hiç zarar görmüyorsa, hiçbir askeri ölmüyorsa acaba Amerika Afganistan'da kaç askerini kaybetti? Ve neden ayrılıyor Afganistan'dan? Sevgili izleyenler, yine gördüğünüz gibi Türk askeri Suriye'ye girsin, Libya'ya girsin, oraya gitsin, buraya gitsin, Afganistan'a gitsin. E, beylerimiz oradan itibar devşirsinler, oradan imkan devşirsinler. Oradan uluslararası arenada masada kendilerine bir sandalye edinsinler. Erdoğan NATO zirvesine giderken solda sıfırdı, dönerken de elli var sıfır. Hatta daha da zararlı döndüğümüzü düşünüyorum. İlerleyen günlerde görürüz. S dört yüzmüş, F otuz beşmiş. Oralarda kaybettiğimiz milyar dolarlar filan. Yani geride kalan zaman içerisinde Merkel'e Nazi artığı diyen, Macron'a bunun akli sorunu var, bunun gerizekalı falan diyen, Mitsotakis'e sallayan Erdoğan onların hepsiyle çok samimi pozlar verdi. Hepsiyle. Bir tek İtalya Başbakanı Erdoğan'la yan yana gelmedi. Erdoğan için kullandığı diktatör ifadesinin yarattığı diplomatik kaza hala çözülemedi. İtalyan basını NATO zirvesi hakkında ne yazdı? Evet, adam bir laf söyledi. Erdoğan'a diktatör dedi ve sözünün arkasında durdu. Erdoğan'la sıcak pozlar vermedi. İlginç yani, böyle çok karşılaşmayız böyle tiplerle ama ilk kez böyle bir tiple, böyle bir politik karakterle karşılaştık. Yoksa Macron Erdoğan'a neler söylüyor, Erdoğan Macron'a neler söylüyor. Erdoğan birbirine sövdüğü insanlarla ittifak kurmayı çok iyi becerdiği için onun için sorun yok canım. Onun için sorun yok. Her şey, her şey menfaate bakar. Ülkenin menfaatleri değil bu arada tabii ki. Milletin menfaatleri falan değil. NATO zirvesinden ayrıldıktan sonra Azerbaycan'a gitti. Oh, şöyle bir rahatladı orada. O ne ya, öyle İngilizce konuşuluyor, Fransızca konuşuluyor. Saçma sapan bir ortam var. Ne dedikleri anlaşılmıyor. Azerbaycan'a gidelim de keyfimiz yerine gelsin demiş olmalılar ki Azerbaycan'a gidip Aliyev'le Şuşa'yı gezmişler sevgili izleyenler. Ve tahmin edeceğiniz üzere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurt dışına ihraç edebileceği en güçlü ticari mal TOKİ. Evet, TOKİ ile orada inşaat yapacaklarmış sevgili izleyenler. Ben demiştim. Siz de demiştiniz. Bunu diyen başkaları da vardı. TOKİ oraya inşaat yapacak. Kim alacak sizce bu ihaleleri? Oradan kimin cebine para gidecek? Gündemin üzerini yolsuzluklar, hırsızlıklar, kirli ilişkiler ve pislik kaplamış durumda. Binali Yıldırım'ın Hollanda'da milyarlarca euro serveti olduğu iddiası var sevgili izleyenler. İddia diyorum tabii ki. Milyarlarca euroyu bilerek söylüyorum. Bu rakamı kesin olarak bilmek mümkün değil. Yani eski C H P milletvekili Hüsnü Bozkurt'un açıkladığı rakam yirmi altı milyar euro diyor. Bilemem yani, gerçekten büyük paralar bunlar. Büyük paralar. E, doğru mu yanlış mı?
İspatlayabilir miyiz? Bunun teyidini bir yerden alabilir miyiz? Şimdi Binali Yıldırım'a sorsalar bu soruyu alacağımız cevap gerçekten çok saçma olacağı için. Ya bilmiyorum yani acaba bu sefer ne bahane bulacak? Ama şu bir gerçek ki sevgili izleyenler, şu an Türkiye'yi yöneten siyasi parti, siyasi otoritenin içerisinde yolsuzluğa, hırsızlığa bulaşmamış, haksız kazanç elde etmemiş herhangi birileri varsa e, lütfen oradan derhal ayrılsınlar yani. Çünkü uzaktan bakınca herkes hırsızmış gibi görünüyor. Sedat Peker bu kez C H P'lilere seslendi. Haklı bir seslenmeydi bana kalırsa. Süleyman Soylu'nun koruma müdürünün İş Bankası'nda ne işi var? Süleyman Soylu'nun koruma müdürünün soyadı Gülen bu arada. Hani aranızdan birinin hasbelkader soyadı Gülen olsa Türkiye'de başına gelmedik kalmaz. Ama Süleyman Soylu'nun koruma müdürü olunca İş Bankası Yönetim Kurulu'na kadar yükseliyor. Bankacılıktan çok iyi anlıyorsa demek ki. C H P'liler bunun peşine düşmek zorundalar. Yoksa oralarda, tepelerde bir yerde bazı anlaşmalar yapıldı. Siz İş Bankası'nın hisselerine el koymayın, İş Bankası'na burnunuzu sokmayın. Şöyle ufak tefek şöyle bir şey anlaşma yapalım falan mı dendi? Yani bilmiyorum gerçekten, ortada o kadar çok iddia var ki hangisini analiz edeceğiz, hangisini anlayacağız, hangisi hakkında konuşacağız anlamak mümkün değil. Bundan sadece biz muzdarip değiliz bu arada. Kemal Kılıçdaroğlu da çok muzdaripmiş. Diyor ki muhalefet olarak neyin peşine düşeceğimizi şaşırdık. Her gün yeni bir skandal. Evet doğru ama o yüzden muhalefetsiniz. Şimdi ben bundan şikayet edebilirim. Ya yirmi dakikalık yayın yapayım diyorum. Hangi konudan bahsedeceğimi şaşırıyorum ve her şey birbirine giriyor ben diyebilirim. Ya da bir gazeteci ya da normal bir vatandaş. Bu ne ya, kafamız allak bullak oldu, bu ne diyebilir. Ama siz muhalefet olarak orada mecliste koltuklarınız var ya, bu yüzden var. Bu iddiayla oradasınız. İktidarın pişkinliği, iktidarın yüzsüzlüğü, iktidarın utanmazlığı bir tarafa, muhalefetin bu abandone olmuş, ne yapacağını bilemez hali de çok acayip. Bu kadar yolsuzluğa, hırsızlığa, pisliğe rağmen muhalefet oyunu artıramıyor sevgili izleyenler. Çok ilginç. Muhalefetin oyu artmıyor. İnsanlar iktidara oy vermekten vazgeçiyorlar ama muhalefette de kime vereceklerini bilmiyorlar. Bütün anketlerde böyle sonuçlar ortaya çıkıyor. Thodex'in kurucusunun kaçmadan önce İçişleri Bakanlığı'na çağrıldığı iddia edildi. Yani gördüğümüz kadarıyla Süleyman Soylu bu dönemi özetleyecek bir karakter, bu dönemi özetleyecek bir tıynet sevgili izleyenler. Her anlamda. Her anlamda asması, kesmesi, atıp tutması, bağırması, çağırması, dini kullanması, milli değerleri kullanması, yolsuzluğu, hırsızlığı, tehdidi, işkenceci polisleri vesaireyle İçişleri Bakanı olarak bir dönemin özeti oldu gerçekten. Sedat Peker'in Süleyman Soylu üzerinden yürümesi de bu açıdan bakınca bana mantıklı geliyor. Yani böyle tam teşekküllü bir A K P profili bulmak pek mümkün değil. Kimisinin bazı yönleri eksik olabilir. Süleyman Soylu'da hepsi var. Mafya var, tetikçilik var, iftira var, tehdit var, yolsuzluk var, hırsızlık var, şantaj var.
Ne ararsanız var yani. Sedat Peker diyor ki ulan çakma dindarlar, ulan çakma vatanseverler. Benim paylaşımlarıma Tayyip abinin Biden görüşmesi öncesinde yapıp elini zayıflatmaya çalıştığımı söylemiştiniz. Evet, Sedat Peker'in videoları Erdoğan'ın elini zayıflatacakmış. Neler açıklıyordu Erdoğan'ın eli zayıflıyor? on iki dakikalık görüşmede ne yaşayacaklardı acaba Biden'la? Sedat Peker bir video daha çekseydi Tayyip Erdoğan'la Biden görüşmesi on üç dakikaya mı uzayacaktı? Sedat Peker ne biliyor ki Biden bilmiyor? Sedat Peker'in anlattıkları doğru mu? Hepsi gerçek mi? Bu yüzden mi Erdoğan'ın elini zayıflatacak? Bu nasıl bir el? Bir mafyanın anlattıklarıyla zayıflıyor. Ve Veyis Ateş karakteri var biliyorsunuz. Hükümet bu aralar her yerde gaz çıkarıyor ya. Veyis Ateş'i kullanabilirler bu konuda. Gerçekten çok mahir bir isim. Ve Veyis Ateş Sezgin Baran Korkmaz'dan on milyon euro istemiş sevgili izleyenler. on milyon euro. Bu adam güya gazeteci. Bu adam anchorman, haberci, basın mensubu güya. on milyon euro istiyor. Sezgin Baran Korkmaz'ı birileri harcamaya çalışıyormuş. Sezgin Baran Korkmaz da onlar arasında hakemlik yapacakmış. Bilal Erdoğan'la Peder Bey'in arasındaki telefon görüşmesini hatırlatıyor. on milyon mu? Alma oğlum alma. Kucağımıza oturacaklar. Hatırlayın, YouTube'da hala vardır o ses kayıtları sevgili izleyenler. Bilal'in almadığı on milyonu Veyis Ateş alıyor işte böyle. Sevilay Yılman, Veyis Ateş'in o ses kaydında ne var? Sezgin Baran Korkmaz bu tehdit ya da on milyon euro talebinin ses kaydını saklamış. Ve Sevilay Yılman'a dinlettirmiş. O da köşe yazısında üç dakikalık kısmını ne varsa yazdım diyor. Her şeyi yazdım diyor. Yazmamış. Sezgin Baran Korkmaz acaba kimin hedefinde? Veyis Ateş kimin için hakemlik, aracılık yapıyor? Kimi ikna ediyor acaba? on milyon euroyu kimin için istiyor? Kimin sözcülüğünü yapıyor? Kimin maşalığını yapıyor? E bunu da Sevilay Yılman tabii ki biliyor. Bilmez olur mu? Biliyorlar. Ama gazetecilik de buraya kadar sevgili izleyenler. Galiba bir gün ortalık aydınlansa bu dönemin önemli aktörlerinin, bu dönemin ön plandaki aktörlerinin hiçbirisinde temiz bir şey göremeyeceğiz. Lekelenmemiş kimseyi göremeyeceğiz galiba. Herkes bir tarafından bulaşmış. Gazetecisi, politikacısı, bürokratı, sanatçısı, osu, busu. Ne leş bir durum bu ya. Sedat Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun oğlu Engin Soylu'nun Kuzu gruba ait Ataköy'deki Sea Pearl'de yirmi beş otuz milyon lira değerindeki bir dairede kaldığını iddia etti. Ya bu bir iddia tabii ki, yani iddia ispatlanana kadar bu bir iddiadır. Peki bunun doğru mu yanlış mı olduğunu anlama, öğrenme ihtimalimiz var mı? Türkiye'de bir medya, basın var. Hakikaten bu şartlara rağmen çok önemli sonuçlara ulaşabilen gazeteciler var. Hepsine teşekkür ediyoruz. Hepsine teşekkür ediyoruz. Yani benim burada paylaştığım haberleri ortaya çıkaran gazeteciler, muhabirler büyük emek veriyorlar. Öyle kolay bir şey değil bu şartlarda, bu karartma ortamında. Ama tabii ki yargı yok, hukuk yok, adalet yok. Oradan bir ümidimiz yok. Yine de ortaya çıkıyor olması, bir kenara not ediliyor olması. Olur da bir gün gerçekten normal bir mahkeme olursa bunların hepsi delil işte. Ülkenin nasıl bir İçişleri Bakanı olduğunu, ülkede asayişi, güveni, huzuru sağlaması gereken İçişleri Bakanı'nın Nasıl bir adam olduğunu görüyoruz. Paramount Otel'de kalan Savunma Sanayi Başkanı Demir bir aile dostumuz davet etti. Ücreti bir arkadaşım karşıladı. Döner mi ısmarladı sana bu arkadaşın ya? Geceliği yüz beş bin liradan bahsediyoruz. Ailecek gitmişsiniz, tatil yapmışsınız. Belki bir hafta ne kadar yaptıysanız. Ne oldu? Çay mı ısmarladı da yani ücretini önemsemediniz, sormadınız? Lütfen ben ödeyeceğim. E olur mu ya, biz öderiz. Ne oluyor yani? Üstelik herhangi birisi değilsin sen. Savunma Sanayi Başkanısın. Milyar dolarlık, milyar euroluk ihalelerden sorumlu, elinin altında milyarlarca bütçe olan bir insansın. Yani normalde böyle birisini yabancı bir ülkenin istihbaratı falan kaçırmak ister. Böyle önemli birisi. Savunma sanayi ile iş yapan, devletten savunma sanayinden ihale alan ve o oteli tankla basan Ekşioğlu'nun otelinde kalmışlar ve bu son derece normal bir şey gibi anlatıyorlar. Sanki gitmişler kebapçıda birer tane Adana dürüm yemişler. Normal. Sonra da duygusala bağlıyorlar bu ortaya çıkınca sevgili izleyenler. Profesör Doktor İsmail Demir demiş ki on beş yaşındaki kızım beni ağlayarak aradı. Biz bunları hak etmedik demiş. Bu çok üzücü. Her ne olursa olsun çok üzücü. Hiçbir çocuk bunu yaşamamalı. Hiçbir masum çocuk bunu yaşamamalı. Ve bu çocukların bunu yaşamaması için annelerin, babaların sırf çocuklarının yüzüne bakabilmek için, sırf çocuklarını utandırmamak için hiç olmazsa, hiç olmazsa bunun için böyle kirli işlerden, pis işlerden uzak olması lazım. Kimi anne babaların çocuğu uğradıkları haksızlık yüzünden, zulüm yüzünden ağlıyorlar. Kimi çocuklar da anne babalarının karıştırdığı haltlar yüzünden utanıyorlar. Sevgili izleyenler, çok acayip bir hikaye. iki bin on sekiz yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden A K P'li bir grup üç yüz elli altı kişi Güney Kore'ye gidiyorlar. Ve Güney Kore'de otelde beş yüz yedi kişi olarak konaklıyorlar. Güney Kore'ye giden insan sayısı üç yüz elli altı, Güney Kore'de otelde konaklayan, otelde gece kalan insan sayısı beş yüz yedi. Ve bu belediyenin kasasından, belediyenin bütçesinden karşılanıyor. yüz yirmi milyon filan yani toplam para. Sizce üç yüz elli altı kişi nasıl beş yüz yedi kişiye dönüşmüştür? Sizce bunu nasıl başardılar? Aklımıza kötü kötü şeyler geliyor değil mi? Yo, içimiz kötü olduğu için değil, biz fesat olduğumuz için değil. Malımızı bildiğimiz için geliyor bunlar aklımıza. Çevre Bakanı Kurum, müsilajın tehlikeli atık olmadığı veya toksik özellik göstermediğini tespit ettik. İyi, tamam, güzel, çok şükür. O zaman temizlemeyin. Tehlikeli değilse, toksik değilse nasıl ortaya çıktı bunlar? Deniz niye bu hale geldi? Neden bilim insanları deniz ölüyor diyor? Garip, ilginç açıklamalar, enteresan açıklamalar. İnşallah dedikleri gibidir bu arada. Hani zararlı falan değildir. İnşallah dedikleri gibidir. Artık bu ahlaksızlığa, bu yüzsüzlüğe, bu terbiyesizliğe söyleyebilecek hiçbir şey yok sevgili izleyenler. Akit'in ne olduğunu, Artık biliyoruz. Ekrem'in salyası Körfez'i de sardı. C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun iş bilmezliği sebebiyle İstanbul kıyılarında başlayan deniz salyası Marmara Denizi'nden sonra Körfez'i de sardı. Bu kadar pisler, bu kadar lanetliler, bu yüzsüzlük, artık bunun, inanın Türkçe sözlükte bunun bir karşılığı olduğunu bilmiyorum. Bayağı kelime bilirim ama bunun bir karşılığı var mı bilmiyorum sevgili izleyenler. Bunun karşılığı direkt küfür aslına bakarsınız. İnanın zorluyorum zihnimi, ne desem ne desem yok, bir kelime bulamıyorum. Aklınıza gelen bir kelime varsa lütfen siz yazın da birbirimize yardımcı olalım. Bazen kelimelerimiz yetmiyor. Bu alçalmayı ifade edecek kelime bulmakta zorlanıyorum. Bu kadar hırsızlık, yolsuzluk, alavere, dalavere, pislik. Peki ne olacak? Şu habere bakınca yeterince umutsuzluğa kapılabiliriz sevgili izleyenler. İstanbul Üniversitesi'nde bir memur bir usulsüzlüğü tespit ediyor ve ihbar ediyor. Ne yapıyorlar? Memura maaştan kesme cezası veriyorlar. Evet, para cezası veriyorlar. İstanbul Üniversitesi'nde usulsüzlük yapıldığına ilişkin belgeleri rektörlüğe ileten memura ticari sırrı ifşa ettiği gerekçesiyle maaştan kesme cezası verildi. Sırf böyle usulsüzlükleri ortaya çıkardığı için defalarca görev yerini değiştirmişler. Defalarca sürgün yemiş bu memur. Üstelik bu memurun hayatına dair çok enteresan da detaylar var. Yetiştirme yurdunda büyümüş. Evet, yetiştirme yurdunda büyümüş bir çocuk. Dürüst bir memur olmaya çalışıyor. Başına gelen bu sevgili izleyenler. O kadar normal ki yani ve o kadar acı ki. Ve Türkiye'den bir iddia daha sevgili izleyenler. Alaaddin Çakıcı Türkiye'yi terk etmiş diye bir iddia var şu anda. Piyasadan çekil talimatı almış Alaaddin Çakıcı iddiaya göre ve Türkiye'den ayrılmış. Kıbrıs'a gittiği söyleniyor. Başka bir yere gittiği söyleniyor. İlginç bir durum. Acaba yakında bir kamera, bir tripod? Yok, ondan beklemiyoruz herhalde ama belli mi olur? Belli mi olur? İlginç. Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi ortalık toz duman. Gerçekten her tarafta kör düğümler var çözülmesi gereken. Bu kör düğümleri bizim tek başımıza normal vatandaş olarak çözebilmemiz çok zor. Aslında bizim kör düğüm olarak, çözümsüz olarak gördüğümüz o sorunlar var ya, hukukun, adaletin, gerçek hukukun, bağımsız yargının bir dokunuşuyla çözülebilir şeyler. Onun bir şekilde ülkede hayata geçmesi gerekiyor. Olur mu? E neden olmasın? Biz o umutla yaşayalım ama gerçeğin de farkında olalım. Yarın Türkiye saatiyle yirmi ikide yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.